Harry Potter Hogwarts Okulu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni maceralara yelken açacağız fakat müziği kapattım çünkü biliyorsunuz bu YouTube her şeye telif atıyor. Yine telif atmasın. Arkadaşlar bu videomuz yine otuz dakikalık videolarımdan birisi olacak. Eğer çayınız varsa, içeceğiniz varsa alın gelin derim. Şöyle deli dolu manyak maçlar yapalım. Bu videomuza özel, Harry Potter'a özel Yıkım Lordu ve Kraken'le oynayacağım. Yani en sevdiğim... Ne oldu lan? Bu kim? Oğuz. Belli ki bunu hesaba giren ortaklardan birisi yenmiş. Bunun da zoruna gitmiş, bana küfür emojisi atıyor. Dur bakayım sen şimdi. Bir de ben yeneyim. Tam olsun. Evet, şöyle Wingardium Leviosa diyelim. Rakibi havaya kaldıralım ve <laughs> gol atalım arkadaşlar. O nasıl bir fantaziydi ya. Wingardium Leviosa dedik arkadaşlar ve golümüzü yazdık. En güzeli de Avada Kedavra. Onu en sona bekletiyorum arkadaşlar. At at, ne olacak yani? İki tane özelim patlasa ne olacak? Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Evet. Kudur bakayım sen. Sekizinci golümü yazdım. Oğuz X bin. Lan oğlum o küçük kale değil miydi ya? Neyse. Ya şöyle yapıyorlar ya valla ellerine ne geçiyor ben anlamıyorum ki yani. Küfür emojisi atıyor, bir şeyler yapıyor falan. Ben, benim suçum o ya. Oynamayı bilmemem benim suçum Oğuz. Dokuzuncu golümü yazdım, hadi ağla. Gryffindor binasına gideceğiz ve Slytherin'leri yeneceğiz. Şimdi Harry Potter'ı izlemeyenler diyor ki ya bu adam ne saçmalıyor falan. Ben Harry Potter'ın hayranıyım. Hatta bütün kitaplarını okudum. Felsefe Taşı, işte Sırlar Odası, Azkaban Tutsağı, Ateş Kadehi, Zümrüdü Anka Yoldaşlığı, Melez Prens, Prens, az kaldı konuşacağım. Ve Ölüm Yadigarları. Hatta Melez Prens'te biliyorsunuz Dumbledore ölüyor, kendi kurguluyor Severus Snape. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, olayın derinliklerine inmeyelim. İnersek çıkamayız. Harry Potter öyle iki üç dakikada anlatılacak bir şey değil. Adam on bir tane fark attık. Hatta on iki tane fark attık. Oğuz. Haydi bakayım Oğuz. Bundan sonra her yenildiğine küfür emojisi atarsın. Olur biter. Değil mi Oğuzcum? Değil mi Oğuzcum? Değil mi Oğuzcum? Hadi bakayım. Girdim ikinci maçıma. Şimdi Expelliarmus büyüsüyle birlikte oynayacağız arkadaşlar. Aslında Harry Potter Ron Weasley'siz olmaz. Hermione Granger'sız olmaz.
Jortik geldi. Jortik hoş geldin. Jortik o nasıl isim? <laughs> Vallahi çok sempatik bir isim ya. Jortik ne ya? Merhaba Jortik. Jortik. Expelliarmus dedim ve alttan bir tane gol attım Jortik'e. Avada Kedavra büyüsünü kimde kullanacağız? Hadi bakalım. Bekliyoruz hala. Avada Kedavra büyüsü ölümcül bir büyü. Yani öldürüyor. Evet. Jortik'e üç tane gol attık. on beş dakika yıkım lorduyla oynayacağız. on beş dakikada Kraken'le oynayacağız. Büyük bir serüven bizi bekliyor. Ya da onar dakika oynarız. Birazcık maçın oyuncusunu oynarım. Bu arada karakter yükselteceğiz. O yeşil karakter vardı. En sonki videomuzda yükseltemediğimiz. Ya Allah o karakterim var ya, ben bir şey demiyorum ona ya. Nefret ediyorum ya. Sümüklü karakter ya. Yükseltelim de kurtulalım ondan ya. Bıktım artık ya. Yeni etkinlik gelmiş. Ben bakamadım ne olduğunu arkadaşlar. Hesaba giremedim ben. Yani dün hiç giremedim. Maalesef ne olduğunu bilmiyorum. Birazdan bakarız beraber. Şu Jorti'yi bir sıfıra karşı yenelim. Bakalım sıfıra karşı yenme challenge'ı yapalım. Expelliarmus büyüsü işe yaradı ya. Sıfıra karşı yenmek nedir yani? Rakibimiz de altı level sonuçta. Retro ayakkabıları falan da var. Güçlü yani. Hatta maçtan sonra bakarız. Salıncakta sallanıyoruz sanki. Evet. Yine kocaman bir maceranın ortasındayım şu an. Müziğimiz de geldi. Oo, bu müzik çok iyiymiş ha. Jortik bırak benim yakamı ya. Bırak beni ya. Lütfen. Jortik'e bak ya. Al. Al Jortik al. Evet. Ya yapmayın bunları bak, yapmayın. Videoda herkes görüyor. Sonra diyorsunuz Instagram'dan videoda rezil oldum, videoyu kaldır. Vallahi arkadaşlar bak, şu ana kadar belki on kişi bana bunu yazdı. Ve tutup videoya da dislike atıyor, atıyorlar. Niyeymiş? Yenilmiş diye. Ben de videosunu sanki başkaları gibi, başka üçkağıtçılar gibi giriyorum, öyle elli kere yeniliyorum. Bir kere yenip normal bir video atıyorum. Ben paşalar gibi videoma giriyorum. Açılışımı yapıp önüme kim gelirse ondan oynuyorum yani. Şuna bakacaktık etkinlikte. Kazı kazan. Aa, bunları yapmışlar zaten. otuz kırk iki. Tamam, ben bunları yaparım. Ödüllerimiz de varmış bayağı bir. Şu karakterden bahsediyorum arkadaşlar. Bıktım yani bundan, hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum ya. Sümüklü bir şey ya. Nerede o? Şu ya. Şuna bak ki hele büyücüye benziyor mu?
Nerede bu sümüklü? Şuna bak hele, şuna şuna. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen gözlüğümüzü tekrardan takalım. Sıradaki büyümüz Accio arkadaşlar. Yani kapı açmak. Yani bir şeyleri açmak. Hemen Accio büyümüzle bir maç yapalım. Sonra şu kazı kazanlardan bir bakalım neler çıkartacağız. Onları tamamlayalım. Acaba puan alsa mıydım ya? Emre L J ne? Emre K L J B J K. Ya hesaba biri girdin ya, bana sormadan niye giriyorsunuz ya? Kanser olacağım gene bu videoda. Şuradan hemen yazayım da. Devam edelim. Evet, Accio büyüsündeydik. Allah'tan maçta girmediler ya. Alıştılar artık. Artık hesaba çok fazla girmediğim için ben yokum falan sanıyorlar. Şimdi WhatsApp'tan yazdım. Hesaptayım, girmeyin. Daha da girmezler. Poyraz'cığım merhaba. Evet, Accio diyeceğiz. Poyraz'ı açacağız arkadaşlar. Gazoz kapağı gibi açacağız. Gol atacağız. Evet, Accio'nun hakkını verdik ve Poyraz'a bol şans. Bu arada mizah yapıyorum. Şimdi ciddiye almayın. Her şeyi ciddiye alıyorsunuz. Çok alıngan olmuşsunuz bu aralar. Rakiplere sesleniyorum. Yani espriden anlayın arkadaşlar. Ciddi söylüyorum ya. Canerius geldi. Evet, Adavra Kadavra'yı Canerius'ta deneyeceğiz arkadaşlar. En lezzetli büyümüz, ölümcül büyümüz arkadaşlar. Bol şans Canerius. Birinci golümüzü yazdık. Haydi bakalım, ben biraz sessiz olmam lazım. Maça odaklanacağım.
Avada Kedavra arkadaşlar. <laughs> Bir anda çıktım ortaya. Evet. Vermem bu maçı, vermem. Avada Kedavra'nın hakkını verdik ve rakibimize bir gol daha atar mıyız? Haydi Ömer'im. Her zamanki gibi yedi üç. dört fark attık. Adavra Kadavra'nın büyüsünü de yerine getirmiş olduk ve Victory takımından Canerios'u yedi üç yendik arkadaşlar. Bu arada hemen şu kazı kazan muhabbetine dönelim. Harry Potter'ın hakkını veriyoruz arkadaşlar. Harry Potter'ın hakkını veriyoruz. Hemen kazı kazan muhabbetimize geri dönüyorum. Bu neymiş şimdi? Kazı kazan hangisini kazıyacağız? Bu hangisinden bahsediyor ki? Bu hangisinden bahsediyor? Etkinliğe bir bakayım ben. Kazı ve kazan. on sekizde deneyelim bir tane. Şuradan bir deneyelim. Nerede kazı kazanımız? Ee, şundan deneyelim bir tane. Ya bunları bitirmişler ya. Şundan deneyelim. Neyse, yazık günah. İçimde kalmasın, deneyeceğim. İçimde kalmasın. Bakalım oldu mu? Etkinliğe girelim. on, on sekizde on dokuz oldu mu? Ya ben nerelere giriyorum ya? Evet, on dokuz oldu. Demek ki onları açacağız. Maalesef bitirmişler. Olsun. Şimdi paketlerimizi falan açacağız. Ama birazcık Kraken'imizle oynayalım. Avada Kadavra büyümüzü de kullandık ve videomuzun şu anda on birinci dakikasındayız. Evet, Kraken'in eşsiz gücüne şahit olacağız ve maçlarımıza giriyoruz tekrardan. Harry Potter Hogwarts okulunda maç yapmaya devam edelim. Gryffindor'lular hemen yorumlar kısmına yazsın. Slytherin'leri bilmiyorum artık yani. Genkis geldi. Genkis. Hoş geldin Gen. Gen, genetik bir maç olacak herhalde. Neyse devam edelim. Ne saçmalıyorum ben. Genetik maç ne alakası var ya? Yine kafayı rakibin nickiyle yedim ya. Ya şu Kraken'in güzelliğine bakar mısın ya? Akıyor resmen maçta. Ben ne yapayım? Çok güzel. Yani birinci golümüzü yazdık genetik kardeşime. Genetik dur. Genetik dur orada. Evet, ikinci golümüzü genetiğe yazdık ve adam şimdi videoyu harbiden <laughs> ya adamlar haklı. Ne yapayım ben, ne yapayım ya.
Genetik bize iki tane gol attı. Durun bakalım. Fişek gibi gidiyoruz hemen. Hatamızı söyleyeyim. Hatamızı söyleyeceğim. Adamın üstüne yardırıyoruz. Adam yenildiği halde bile orta sahayı geçmiyor. Seninle görüşeceğiz genetik. Abi yıkım lordundan birden Kraken'e geçince de afallıyor insan ya. Evet. Bu kez o nanayı yemem yani. Senin haberin olsun. Bak gördünüz mü arkadaşlar yani. Yemedik. Altıncı golümüzü yazdık. Rakibi çözdüm. Daha da ben gol yemem. Kendi kalesine attı. Yemem ya. Bitti o iş yani. Anadolu çocuğu yemez yani. Bir yaparsın, iki yaparsın. Üçüncüsünde ben yaparım sana. Rakipler boş değil bu arada. Hepsi altı level benim gücümde. Haberiniz olsun. Sonra bazı insanlar var böyle boş boş yorum yapıyorlar. Evet, sekizinci golümüzü de yazdık ve maçımız bitti. Genkiyiz. Hakkını helal et. Tamamen mizah amaçlı bir espri yaptım. Lütfen ciddiye almayın. Kraken'imizde diğer maçımıza gireceğiz. Bir iki üç maç daha yaparız. Sonrasında paketlerimizi açıp karakter yükselteceğiz. Zaman kalsın bize de. Yine rakibimiz geldi. Bu kez daha az gol yiyerek maçı bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü rakibimizin oynama stilini çözdüm arkadaşlar. Hakkını helal et ya, ne diyeyim yani. Abi adam aslında çok dikkatli oynamıyor mu ya? Baksanıza dikkatli oynuyor. Şuradan üçe atalım da geri geri çekilelim. Yine o vuruşlarından vuracak. Dördüncü golümüzü de attık. Rahatız. Bu maçtaki kesin garanti kazandık gibime geliyor. Müziğimiz de gelsin artık. Beşinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Ve evet, ne oldu? Beşinci golümüzü... Ha oh be. Ne oluyor ya? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ekran dondu az önce. Müziğin cazibesine dayanamadı. Evet. Voldemort karakterini canlandıracağım ya. Voldemort'ta da oynayacağım. Şu an Harry Potter olduk.
yedi dört. sekiz dört. Bir fark daha atar mıyız? dokuz dört gelir mi? Evet. altı fark mı oldu? beş fark oldu. Bir tane daha atarız. altı fark oldu. Bir tane daha gelir mi? yedi fark oldu. Sanki bir hızlandı ya. Bilgisayar hızlandı biraz az önceki durumdan sonra. Bakayım şöyle. Evet. Bol şans dostum. Canını yerim ben senin. Devam edelim. Son maçımıza giriyorum arkadaşlar artık. Son maçımızdaki Harry Potter büyümüz de Expelliarmus'u kullandık. Wingardium Leviosa'yı kullandık. Expecto Patronum arkadaşlar. Ruh emici büyücüleri kışkırtma büyüsü. Biliyorsunuz Zümrüt Anka yoldaşlığından başladı bu hikaye. Evet, Keyloge. Alman kardeşim benim. Birinci golümü yazdım Almancım. İkinci golümü yazdım. Geliyorum. Şöyle bir Alman'a bir gol daha atayım da Alman usulü olsun. Haydi bakalım. Yavrum senin bu serverda ne işin var bebeğim? Dostum, lanet olsun dostum, bu serverda ne işin var? Adam Alman, Amerikalı değil farkındaysan Ömer'cim. Oğlum ne oluyor? üç üç oldu. Hemen bir toparlanıyorum. Rehavete kapıldık ya. Sakin ol Almancım. Adam nasıl geliyor üstüme ya beni yenmek için ya. Çıldırıyor sanki. Hemen farkı açmamız lazım. üç. Bir tane daha atarım ben. dört. Beşinci fark gelir mi? Büyük kafa. Tamam. Sana şimdi on fark bile atarım. Sen kaşınıyorsun. Belli. Expecto patronumun gücünü göreceksiniz. Evet. Bir gol daha. on iki oldu. Bir tane daha. Nasıl, güzel mi? İkimizde de ters yön vardı ama Alman kardeşim. Acaba Türk mü bu ya? Alman diyorum ama ya Türkse? Ayıp etmiş oluruz gerçekten. Neyse inşallah anlayışla karşılar. Tamam, atmıyorum bak. Uzak dur benden. Ama bir şey diyeceğim. Bir tane daha atayım, on fark olsun. Pardon. <laughs> Espri yapmak istedim. Hemen bir bol şans atalım. Bir de gülücük atalım. Allah'a emanet ol. Şimdi asıl meselemiz ya şu müzikten abi duymaktan herkes sıkıldı bak. Şu müziği duymaktan sıkıldık artık bak. Çalma şunu bak. Gel şuradan bir şeyler çal yani. Hatta şunun sesini biraz kısayım ben ya. Şimdi bir şeye bakacağım. Gel gelelim sümüklü karakterimizi yükseltmeye. Neredesin sen? Evet, sonunda yükseltiyorum ya. yedi yüz yirmi bin altını bu karaktere veriyorum ya. Kendime hayret ediyorum şu an. Bastım şu an altı levele. Cidden kendime hayret ediyorum. Evet, gözlüğünü de çıkartalım bir öyle bakalım. Lan değişti lan, bu yeşildi mavi oldu. Mor oldu. Eh işte eski haline göre daha iyi. Bir şuna bakın bir buna bakın yani. Şu halinden nefret ediyordum, tiksiniyordum. Bu hali daha güzel. Sırada hangi karakterimiz var? Sırada deniz savaşçısı var. Bunu en sona saklıyorum. yüz yirmi bin altın istiyor. Ne kadar altınımız var? üç yüz bin altınımız var. Kasmaya devam edeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Hemen paketlerimizi de açalım. Şöyle biraz elmas kazanalım arkadaşlar. Bu arada Discord'umuz var. Ve, e, hemen bakayım. Bir dakika. Şuradan bir kapatayım, bir daha gireyim. Şimdi müziğin sesini kısacağım arkadaşlar. Bu Discord'umuza gelen kardeşlerimle sohbet edeceğim. Sizler de Discord grubumuza gelebilirsiniz. Bir diğer videomuzda sizinle birlikte de sohbet ederim. Nasıl müzikler çalıyor ya? Beynim duruyor ya. Bırak şu müzikleri artık. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsunuz? Biraz sesli konuşun ama.
İşte abi şu an seni işte izliyoruz dedim.
Nasıl?
Dinliyoruz abi.
Hayat nasıl gidiyor?
Güzel. İyidir abi, ne olsun ya, iyi.
Bana sormak istediğiniz bir şeyler falan var mı aklınızda olan, ne bileyim yani sormak istediğiniz bir şeyler?
Yo abi, söylemek istediğim bir şey var.
Tamam söyle.
Söyleyeyim mi?
Sakın küfürlü müfürlü bir şey söyleme ha.
Yok ya.
Küfür yok. Tamam söyle.
G G mi ne oldu?
Durun bakalım ne söyleyecek, bekliyoruz şu anda. Evet, kim bir şey söyleyecekti onu bekliyoruz. Bak videodayım şu an. Kırmızı topuklu ayakkabıyı açtım en son bak.
Mikrofonu sessize aldı abi.
Anladım. Çekindi mi acaba bilmiyorum ki. En son yetenek paketini açmayacağım. Onu sona saklıyorum. Efsanevi paketimizi açalım. Biz şu anda altın etkinliğindeyiz değil mi Berk?
Evet abi. Yok. Puan etkinliğindeyiz.
Puan etkinliğinde miyiz? Ha, en son orada takılı kalmışım. altmış dört elmas buradan geldi. Altın etkinliğinde benim en az üç milyon altın kasmam lazım. dört milyon hatta. Şunların üçünü aradan çıkartırsam bir, iki, üç kalıyor. Yükümüz çok hafifleyecek yani. Hesabı maxlamak üzereyim. Şu çok güzelmiş ya.
Bizim etkinlik karakterimiz olsa çifte yapacağız da hepsi üç seviye falan, dört olmadı bir.
Abi şuna baksana. Ya oyun çok para istiyor maalesef. Çoğu kişide yok biliyor musun? Şundan bir tane oynayayım mı ya? Yeniliriz de bununla bir tane şu arkadaşlık kısmından Megat, Mekatron'a bir istek atayım.
O benim abi.
Biliyorum, o yüzden istek attım zaten. Ama çok üstüme gelme bak, küçük karakter aldım tamam mı?
Tamam.
Fazla yardırma yani. Videonun konusunu beğendin mi Harry Potter? Nasıl sence?
Abi Harry Potter iyi. Yani sevdiğim
Ben Harry Potter'ın hayranıyım. Oğlum çok küçükmüşüm ben ya. Neyse dur bakalım şimdi ne yapacağız.
o abi,
Ama çok tatlı bir karakter değil mi ya? Şuna baksana abi ya. Çok sağlam bir şey. Bunun altı Kraken gibi büyük bir şey olduğunu düşünsene. Evet, bir bir yaptık. Mekatron. Normalde Megatron. Berk Mekatron koymuş. iki iki oldu. Şu karakteri şöyle büyük bir karakter olsaymış efsane olurmuş. Bak ciddi söylüyorum. Oyundaki belki en iyi karakter olabilirmiş. Şuna baksana ya. Şunun gözlerine falan bak ya. Ne kadar süper yapmışlar bunu. Evet Berk, konuşmuyorsun. Sustun.
abi o maç, maça odaklanıyorum.
Ya kolay mıymış hem konuşup hem maç yapmak? Ne kadar zor. Bazen böyle konuşuyorum, bakıyorum adam bana on fark atmış ya. O kadar değil de on fark neydi? Yani fark atmış bana. Bir daha maçı çevirmeye çalışıyorum. Evet. Hadi hadi bastır, böyle olmaz. Hadi karakterim büyük. Hadi hadi hadi.
Abi telefon bu <laughs> Samsung, ne yapalım?
Evet, sekiz beş yirmi bir saniye kaldı. Bu öküzcük çok iyi. Yayın açacağım ya. Yayında Muhammed dostumla birlikte tüm karakterlerle oynayacağım Berk ya. Öyle düşünüyorum. Ya az önce bir tane bir tane çocuk bir şey diyecekti.
Neyse abi ben çek.
Niye söylemedi? Lafın gerisini niye getirmedi? Bak videoyu kapatacağım. Söyleyecekse söylesin şu an. yirmi beş dakika olmuş. Bekliyorum bak.
Aynen Selim çek.
Şu an burada kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört. Bayağı bir kişi var arkadaşlar. Fakat herhalde çekiniyorlar, konuşmuyorlar. Ya ben öcü müyüm ya? Vallahi Discord'u kapatırım. Bu arada Discord'umu merak ediyorsanız e, yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Yani gelebilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. Her zaman müsait olamıyorum. Video çekerken işte ne bileyim müsait olduğum zaman bazı akşamlar ben zaten yazarım. Sohbet muhabbet ederiz hep birlikte ama konuşacaksanız gelin yani. Sohbet edelim, muhabbet edelim, sizlerle tanışayım. Holovirüse bak sen. Şuna bir tane şapka takayım da şununla birlikte. Bak bu da çok iyi karakter. Keşke bunu da büyük karakterler listesine koyabilseymişler. Şimdi merak edecekler bu büyük karakterler listesine şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın. Şu, şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani şuraya kadar olan karakterlerle oynayabiliyorsunuz. En son levele geldiğiniz zaman yani en iyi oyuncularla oynayabilmeniz için bunlarla oynamanız lazım. Buradan gerisiyle yenilirsiniz. Çünkü küçük oluyor. Az önce gördüğünüz boyutunu. Ee, ben de diyorum ki yani şuralara koysaymışlar onları. Bak buradan mesela şu gereksiz bak. Yani Paixo da iyi de bunun yerine onu alabilirlermiş. Fıstık Panda'nın yerine Holovirüsü alabilirlermiş. Birçok iyi karakter var.